Evet, nasılsınız bayanlar baylar? İleri antrenman tekniklerini anlattığım video serilerime hoş geldiniz. <laughs> İnsanlara beyaz tahta karşısında bir şeyler anlatmayalı bir hayli olmuştu. Hatta bu kanalda bir ilk olacak. Evet, bu videomuzun konusu bahsedildiği gibi ileri antrenman teknikleri. Bunlar yabancı terimlerde Accumulation Methods ve Intensification Techniques gibi geçer. Başka isimleri de vardır. Türkçe literatüre ileri antrenman teknikleri diye geçmiş. Bu isimlerin de, hatta bu burada yazılan antrenman tekniklerinin de farklı isimlerini görebilirsiniz. Yok onun ismini değil şöyledir böyledir vesaire gibi farklı bahseden insanlar görebilirsiniz. Fark etmez. İsimleri ve başlıkları ezbere bilmemize gerek yoktur. Teknik aynıdır. Neden kullanıldığını, nasıl yapıldığını bilmemiz yeterlidir. Ezberden çok pratiği bilmemiz lazım. Bunlar çok önemlidir. Sadece hipertrofi çalışmalarında bu çoğunlukla kullanılıyor bu çalışmalar, ilginçtir. Sadece hipertrofiden çok atletizmde de çok işe yarar. Güç çalışmalarında da çok işe yarar bu ileri antrenman teknikleri. Çok faydalıdır. Ha, baştan söyleyeyim, hepsini tek bir videoda anlatmamın mümkünatı yok. Bu video 2 saat falan sürer. O yüzden buradaki antrenman tekniklerini teker teker detaylarıyla açıklayacağım ve kendim bizzat ağırlıkların altında ezilerek performe edeceğim <laughs> videoları olacak. Hepsi için ayrı ayrı videolar. Bu video temel bir anlatım videosu. Yani spesifik videolara geçmeden önce bunu izlemeniz daha faydalı olacaktır. Çünkü öncelikle temelini anlayacağız bunların neden kullanıldığını. Her şeyden önce bunlar orta ve ileri sporcular içindir, burada da belirttiğim gibi 2 ila 4 yıllık bir çalışma geçmişi olan. Çalışma geçmişi de ağırlık çalışmalarındaki geçmiştir. Yoksa basketbolcuysanız veya savunma sanatlarıyla ilgileniyorsanız, işte herhangi bir güç veya atletik performans gerektiren sporcular olarak esas branşınızda çalışıyor olsanız da ağırlık çalışmalarında geçen, düzenli olarak geçen bir 2 ila 4 yıl olmalıdır. Bazıları için daha azdır, bazıları için daha fazladır. Bu bir ortalama değer zaten. Neden böyle 2 yıl, 4 yıllık bir süre öncelikle geçmesi gerekiyor derseniz, bunlar çok advanced tekniklerdir. Bazıları sıkıntıdır. Sakatlık çıkartabilirsiniz kendinize. Öncelikle ağırlık çalışmalarını vücudunuzun, kaslarınızın çok iyi adapte olması lazım. O farklı farklı kasılma türlerini iyi koordine edebiliyor olmanız lazım. Kısacası vücudun iyi alışması lazım ki buradaki advanced tekniklerin full potansiyelini kullanabilin. Yoksa bir yıl sonradan da yapmaya başlayabilirsiniz tabii ki ama getirisi çok fazla olmayacaktır. Riski daha fazla olacaktır. Gerek yok. Başlangıç seviyelerinde zaten, özellikle ağırlık çalışmalarına başlangıç seviyelerinde bunları uygulamanıza hiç gerek yok. Rütuşlar sonra, öncelikle işin tekniğini öğrenmemiz gerekiyor. Koordinasyonunu iyi geliştirmemiz gerekiyor. O kasılmaları elde etmek, işte hareketin pozitif kısmı, negatif kısmı, Biraz daha patlayıcı şekilde tekrarları yapmak, hızlı yapmak, yavaş yapmak vesaire. Her zaman diyoruz fazla yüke ihtiyacınız yok, fazla uyarana ihtiyacınız var. Bunlar işte yükü arttırmadan uyaranı sürdürmenizi sağlayan tekniklerdir. Çünkü daha fazlasını yapmak yerine ki ağırlık çalışmalarında belli bir yere geldikten sonra daha fazlasını yapmak tam tersi karşılık verecektir. Yani diminishing returns konsepti gibi, azalan verimler kanunu gibi. Böyle başlar, buralarda kalır ve böyle gitmeye, şöyle gitmeye devam eder. O yüzden daha fazlasını yapmak ağırlık çalışmalarında çoğu kişi için bir işe yaramayacaktır. Aksine performansı daha kötüye götürecektir. Özellikle ağırlık çalışmalarının yanında başka bir branşınız varsa, atletik performans gerektiren veya güç gerektiren vesaire. Bu sadece setler için geçerli değildir. Kimisi işte burada 10 set yapar, 10. sette buralarda peak yapar. Kimisi 20 set yapar, 20 sette burada peak yapar. Çalışma şekline göre değişir. Ama şunu diyorum, çalışmanın bütün ömürdeki süreci boyunca da bu böyle giden bir süreçtir. Başlangıçta çok fazla performans ve kas kazanımınız olur, güç kazanımınız ne olursa olsun hepsi olur. Zaman geçtikçe bu azalır, zaman geçtikçe bu azalır. İşte bu 2-4 yılda fark edilir ama 7-8 yıl sonra bariz bir şekilde artık görür hale gelirsiniz. Yani sene boyu her şeyi çok doğru çalışmanıza ve uygulamanıza rağmen elde edebildiğiniz kas kütlesi belki 1 kilo, belki 700 gram falandır. Belki hatta ondan bile daha azdır. İşte böyle şeyler olduğunda bir yukarıya çıkıp burada bir platoya geldiğinizde, tepe noktasına geldiğinizde bunları uygulamamız gerekir. Ama şunu asla unutmayalım. Daha fazla volümden, daha fazla iş yapmaktansa daha fazla yoğun efor sarf etmemiz gerekiyor. Biz işi arttırırsak yoğun efordan kısmış olacağız. Çünkü volüm başka bir şey, intensity başka bir şeydir. Bunun ayrı videosunu yapmıştım. Yukarıya linklerim, mutlaka izleyin, daha iyi anlarsınız ne demek istediğimi. Şöyle bir örnek verilebilir. Bench press'ten örnek. <laughs> Bench press'ten her şeyi de bench press'ten örnek veriyoruz. Ve spora başladığımızda sadece boş barla bench press yapıyorduk diyelim. 20 kilo. Başladık işte bir ay sonra o 20 kiloyu 25 kiloya çıkardık. Belki daha fazlaya. İlk başlarda ağırlıkları arttırmak daha kolay olacaktır. Belki 30 kiloya çıkardık. Neyse bir süre geçti. Bu 30 kilo 35 kilo oldu. Bir süre çıktı 30, 35 kilo 40 kilo oldu. Gittik gittik böyle yıllar geçti. Her yıl belli ağırlıklar arttıra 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 5 yılın sonunda biz artık 100 kiloya geldik belki. Belki 80 kilo, belki 120 kilo. Ortalama olarak söylüyorum. Oradan sonra artık yavaşlamaları fark edeceğiz. Yavaşlama birdenbire olmuyor. Böyle giderken pat birdenbire böyle düz bir çizgi olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. Fark ettiğiniz yerler var. Bir zamanlar belki her ay 1,25 veya 2,5 kilo arttırabiliyorken buraya geldiğinizde, buraya dediğim 4-5 yılın sonunda bir bakarsınız 2 ayda bir 1,25 arttırabiliyorsunuz sadece. Zaman geçtikçe bu yavaşlamaya devam ediyor. Bunu fark edersiniz. Fark edenler vardır zaten. İşte burada kiloyu yine aynı tutarak Ama setleri de arttırmayarak aynı uyaranı çok daha az işle çok daha fazlasıyla verebiliriz. Aynı uyaranı da değil, hatta daha fazlasına çıkabiliriz bu gibi antrenman yöntemleriyle. Ve bunlar hatta burada yazdıklarımdan ibaret değildir. Burada eminim benim yazmayı unuttuğum bir sürü çalışma sistemi de vardır da en çok kullanılanlar bunlar. Evet, neyse, hepsine kısaca geçelim. Dediğim gibi hepsi için ayrı videolar yapacağım ve playlist haline getireceğim bunları. Birincisi rest pause. <clears throat> Bunu hyper diye yazmışım. Hipertrofide en çok kullanılan bir çalışma sistemidir. En çok faydasını hipertrofide görürsünüz yani. Ama atletlerde de çok işe yarar. Çünkü setin tekrarını aynı kiloyla zorlama noktasına, zorlama noktasının da ötesine götürmenizi sağlar. Rest pause sistemini Mike Mentzer amca bulmuş ama aslında onun zamanında rest pause olan sistemin ismi daha sonradan cluster sets'e dönüşmüş. Rest pause 10-12 tekrarlık hipertrofi range denen tekrarlarda çalıştığınız bir ağırlıkla tükenişe gittiğiniz zaman tükenişte 15-20 saniye kadar dinlenip hemen seti yapabildiğiniz kadar tekrarla devam ettirmeye yönelik bir çalışmadır. Burada kasların en son zorlandığı, zor efor sarf ettiği kısmı zorlarsınız. Yeterince dinlenmeye izin vermezsiniz bilerek. En zorlandığı yerde tekrarları çıkarmaya çalışırız. Hiç tekrar yapamayacak seviyeye getirene kadar ki bu sadece 2-3 rest pause setidir. Cluster sets'e gelelim. Cluster sets'te rest pause'un ağır siklet versiyonudur. Çok ağır yüklerle, 2-3 tekrar yapabileceğiniz ağır yüklerle bunu uygularsınız. Ama dinlenmesi 15-20 saniye değil, 30-35 saniyedir. Çünkü daha ağır yüklere gireriz. Güç atletleri için çok işe yarar. Bench press'e geldik. 3 tekrarımızı yaptık. 30 saniye kadar dinlendik. Geçtik hemen. Bir tane daha yaptık. Dinlendik. Bir tekrar daha çıkartamayacağız 30 saniye dinlensek de. Bir arkadaşımızın yardımıyla konsantrikte belki o bize geldi, yardım etti. Daha sonradan biz indirdik. Böylece normal bir sette yapabileceğimiz 3 tekrardan daha fazlasını yaptık ve yine aynı ağırlıkla. İşte buna yarar. Gücü arttırmaya yarar bu şekilde. 1-1/4 çalışması hipertrofide çok kullanılır. Hatta sadece hipertrofi için kullanılabilir bu denebilir. Bu çalışırken istediğimiz alana yoğunlaşmayı bir, ikincisi de stretch refleksini öldürerek orayı tamamen izole etmeyi sağlar. Bu normal bir tekrar yapmaktan bundan sonra bir yarım tekrar yapmaktan geçer. Yarım tekrarı çok yavaş yaparız ama stretch refleksini öldürmek yükü tamamen, tension'ı tamamen ilgili kas grubunda bulundurmak için yaparız. Ve belli hareket paternlerini çalışmak için yaparız. Hipertrofi de çok iyidir. Videosunu yaparız. Evet, gelsin partial reps. Herkesin tartıştığı, hani Ronnie Coleman'ı bile eleştirdiği yarım tekrarlar yapıyor falan filan diye. <laughs> Ronnie Coleman'ı eleştirmek kimin haddi neyse.
Sam Sulek neden işte son anlarda yarım tekrarlar yapıyor? İşte bizim Rod Tank niye yarım the barbell curl yapıyor? Floyd Mayweather niye yerde yarım şınavlar çekiyor vesaire gibi tartışmaların hep konusu olduğu şeydir. Bunun için belki birkaç video yapmak gerekir. Aslında çok faydalı bir şeydir partial reps ama yanlış olarak kullanılırsa çok büyük bir tuzağa dönüşür. Ronnie Coleman her zaman partial reps ile çalışmaz. Evet, bir örneğin göğüs verirken şuraya kadar yaptığını görürsünüz ama buraya kadar kaldırdığını da görürsünüz. Bu her zaman uygulanabilecek bir şey değildir. Ama ne zaman uygulanacağını bilirseniz çok faydalı bir şeydir. Atletizmde de hipertrofide de. Belki bazen güç çalışmalarında bile ama güç çalışmalarındaki uygulanışı çok farklıdır. Hareketin kendisinin mesafesi kısaltılır. Deadlift yerine rack pull gibi. Neyse. Partial reps bir zorlama sistemi olarak da kullanılabilir. Belli bir yere izolasyon sistemi olarak da kullanılabilir. Çok basit bir örnek. Sam Sulek'in antrenmanlarını gördüyseniz belki şu an en iyi kullanan kişi odur. Normal bir seti yapar, sonuna kadar götürür. Artık kaldıramayacak seviyeye geldiğinde şuraya kadar indirir sadece. Orayı da son noktasına kadar zorlar, orada bırakır. Veya Ronnie Coleman'dan bir örnek. Ronnie Coleman ben yarım tekrar yapmıyorum, ben çalıştırdığım kasta full tekrar yapıyorum diyor. Full ROM değil ama full tekrar. Hani bench press'te şuraya kadar kaldırıyor. Daha fazla yukarıya kaldırırsa triceps ve omuzlar, özellikle tricepsler daha çok ön plana çıkacak. Sinerjistin daha ön plana çıktığı yeri azaltmış oluyor. Tabii belli bir yere kadar. Sürekli her normal tekrarınızı partial reps yaparsanız sıkıntı. Sinerjistler yeterince güçlenmeyecek, ağırlık arttıramayacaksınızdır bir süre demektir. Neyse, bu çok uzun bir konu, videosunu yaparız. Video uzamasın. Prefatigue. Önceden yorma sistemi. Bunu da Mike Mentzer amcamız bulmuş. Az önce bu partial reps'te bahsettiğimiz gibi sinerjistleri çok güçlü olan biri istediği bölgeye odaklanmak için öncelikle orayı harekete geçirmek için izole bir egzersiz yapar. Daha sonradan orayla ilgili bileşik bir egzersiz yapar. Bu yüzden hipertrofide kullanılır çoğunlukla. Çoğunuz diyorsunuz hani göğüs çalışırken veya işte sırt çalışırken kanatlarımı hissedemiyorum veya göğsümü bench press yaparken göğsümü hissedemiyorum. İşte bu o kasılmaya konsantre olmayı vücudumuza adeta öğretir. Bench press'te belki konsantre olamayız. Dumbbell veya bench halterle. Önce fly yaparız. Önce oraya izole bir egzersizle tek başına orası çalıştığı için önce oraya yoğunlaşırız. Hemen ardından press egzersizine geçeriz hiç dinlenmeden. Bu bir. Aynı zamanda ilgili harekette sinerjistler çok güçlüyse, yine bench'ten örnek verelim. Trisepsler, omuzlar çok güçlü. Bizim göğsümüzü hissetmemize engel oluyor. Böyle bir durumda da öncelikle önceden yormayla göğüsü yorarak ardından bileşik egzersizlerle göğüsün çalışmasını devam ettirmemizi sağlar. Yani odaklanmamızın zorlandığı bölgeyi antrene etmek içindir daha çok.
Evet, post fatigue, post exhaust da olabilir. Bu atletizmde de hipertrofide de çok kullanılır. Ben PT verdiğim insanlarda çok kullanırım ve hiç kimse hiç sevmez. Çok zorlayıcı bir tekniktir. Son tekrarlara geldikten sonra sette artık yapamayacak seviyeye geldikten sonra zorluya zorluya yapmaya çalıştığımız tekniklerdir ve bir sürü yöntemi vardır. Burada şimdi bahsedeceğim gibi. Bir arkadaşınızın gelip konsantrik kısmına yardım edip sizin indirmeniz gibi veya bu barbell curl'de kaldıramayacak seviyeye geldikten sonra cheat yapıp kaldırıp aşağı indirmeyi kontrol etmek gibi veya izometrik kasılarak beklemek gibi birçok versiyonu vardır. Amaç zorlamayı devam ettirmek. Son noktaya geldik, artık kaldıramıyoruz. Burada bir yöntemle zorlanmayı devam ettireceğiz. Mantık budur. Evet, slow negatives. Bu güç ve hipertrofide kullanılıyor. Atletik performansta yavaş tekrarlar, stretch refleksinin olmadığı, yaylanmanın, kompansasyonun olmadığı çalışmalar pek tercih edilmez. O yüzden zaten hipertrofi için ve güç için çok kullanılıyor ama güçten çok hipertrofide çok kullanılır. Güç için forced negatives kullanılır. Anlatacağım. Negatives'in mantığı belli. Hani kaslarda aşağı indirme kısımlarında daha çok mikro yırtılmalar oluyor vesaire. Bu fark edilmiş. Bundan faydalanmak için, faydalanmak değil de bunu ön plana çıkarmak için böyle bir çalışma sistemi var. Ama ne dedik? Fazla yıkıma, volüme ihtiyaç yok. Aslında buradaki amaç daha fazla kas hasarı oluşturmak değildir ki kas hasarının şundan 10 yıl önceki kadar önemli olduğu iddiaları artık tam tersine yorumlanmaya başladı. Fazla kas hasarı doğru bir şey değil. Zaten bu da kas hasarı amacıyla yapılmaz. Yavaş yaptığınız veya izometrik olarak yaptığımız her çalışma oraya kan akışını kısıtlayacaktır. Kan akışı kısıtlandığı zaman oraya besinlerin ve haliyle oksijenin de gitmesi kısıtlanacaktır. Oksijenin de olmadığı yerde vücut otomatikman tip 1 kas liflerini ön planda tutacak, çalıştıracaktır. Tip 1 kas liflerine hızlı kasılan, daha büyük olan, daha büyümeye yatkın olan kas lifleri. Ve bunlar oksijensiz ortamda fosfokreatin sistemiyle çalışıyor. Bu oksijensiz bir sistem, rezerv enerjiyle çalışıyor. Oksijen vermeden çalışırsanız öncelikle onları, o lifleri harekete geçmeye zorlamış olursunuz. İzometriklerde de böyle bir mantık vardır. Geleceğiz. Ayrı videosunu yapacağım. Çok detaylı bir konu. Böyle anlatırsam karışır. Evet, pre-post fatigue isometrics. Geldik buna işte. Drop set'in belki 10-15 katı daha iyidir. Eğer acısına katlanabilirseniz. <laughs> Yani çok faydalıdır. Atletizmde de hipertrofide de çok iyi kullanılabilir. Özellikle güreşçiyseniz, judo ile uğraşıyorsanız, BJJ vesaire. BJJ'de biraz daha hareketlilik var. Judo'da ve güreşte en çok onda görürsünüz. Acayip faydalıdır. Örneğin bench press'ten yine Yaptık yaptık setlerimizi. Tükenişe geldik. Artık son tekrarımızı yaptık. Bir daha aşağı indirirsek indirebiliriz evet ama kaldıramayız. İşte burada hiç hareket etmediği yerde burada tutuyoruz. Ha, tutmuyoruz. İzometrikler ikiye ayrılır. Overcoming ve yielding isometrics. Bu overcoming isometric olmuş oluyor. Hiç hareket etmeyen bir objeyi bütün gücünüzle ileri doğru itmeye çalışıyorsunuz. Son tekrarı yaptıktan sonra ağırlığın artık kalkmadığı yerde ilgili kas grubuna odaklanarak veya ilgili hareket paternine hangisi ise onu itmeye çalışıyoruz böyle ileri doğru. Ama gerçekten kasılarak. Böyle tutmuyoruz sadece. İtmeye çalışıyoruz. Ve aynı buradaki oxygen deprivation deniyor buna. Bir nevi şu blood flow restriction muhabbetinde de olan şey. İzometrik kasılmanın veya yavaş kasılmaların olduğu yerde kaslara daha az kan akışı olacaktır o an. Ve bunun faydalarından az önce bahsettik. Tabii şunu da unutmayalım. Çalışmayı bıraktıktan sonra kan oraya rush eder. Yani dolar oraya, çalıştığımız bölgeye. Bu önceden yorma sistemi olarak da sonradan zorlama sistemi olarak da kullanılabilir. Çok faydalıdır. Ama gerçekten detaylı konu. Buradan anlatmaya çalışırsam hem uzun sürer hem anlatamam. Örneklerle ayrı videosunu yapıp anlatacağım. Evet, mechanical drop sets. Pek severim. <laughs> Çalıştırdığım PT'ler hiç sevmez. <laughs> Şimdi akıllarına gelecek izleyenler varsa. Mechanical drop set şu drop set'ten daha güzeldir. <laughs> Atletik performans için çok uygundur. Hipertrofi için uygun değildir. Yapanlar var ama gerek yok. Uygun değildir, açıklayacağım. Kuvvet diyorum, güç çalışmaları için de hiç alakasız, gereksiz bir şeydir. Kuvvet için bunu düşünüyorsanız tek yapacağınız şudur buna kıyasla. Cluster sets'tir. Mechanical drop set ama atletizm için mükemmel bir şeydir. Çünkü drop set'te ne yapıyoruz? Ağırlıkları %10 ila 20 arasında düşürüyoruz. 10 kilodan 7,5 kiloya vesaire. Mechanical drop set'te ağırlığı düşürmüyoruz. Egzersizin daha kolay bir varyasyonuna geçiyoruz. Örneğin dips yapıyoruz diyelim göğüsler için. Dips, upper body squat deniyor değil mi? Zor bir egzersiz. Onu yaptık, bitirdik. Hemen ardından hiç dinlenmeden daha kolay bir varyasyonuna geçiyoruz. Ne olabilir? Şınav. Ne olabilir? Bench press. Tabii bu kişiden kişiye göre de değişir. Kimisi dipsi çok iyi yapıyordur. Jimnastikten gelmedir. Uçuruyordur kendisini. Bench press'te biraz daha vücudu yabancılık çektiği için zorlanıyordur. O zaman önce bench press'i yapar, sonra dips'e geçer. Kişiden kişiye göre de değişir. Spordan spora göre de. Veya aynı egzersizi yaparız. Örneğin Z bar biceps curl. Biceps curl'ümüzü yaparız, tükenişe ulaşırız. Kaldıramayacak seviyeye geldiğimiz zaman öne doğru eğiliriz, drag curl yapmaya başlarız. Aynı ağırlıkla hiç düşürmeden de yapılabilir. Birdenbire daha basit bir versiyonuna geçeriz. Ama bunlar bileşik egzersizlerde yapılması çok daha iyidir. Az önceki dips örneği gibi veya squat'la lunge gibi. Hangisinde daha iyiysek onu ön plana koyabiliriz. Bu yüzden atletik performans gerektiren yoğun eforu devam ettirmemizi sağlayacaktır.
Fazla iş yapmamızı sağlar ama atletik eforu devam ettirmek için de gayet iyidir. Ben bunu çoğunlukla kalistenik tarzı yaptırdığım egzersizlerde çok kullanırım. Ağırlıklı mekikle normal mekik veya pliometrik bir bacak çalışmasının hemen ardından normal vücut ağırlığıyla yapılan bir bacak çalışması gibi. Ama kişiden kişiye göre değişir, videosunu yaparız. Evet, buraya gelmişken drop seti de biliyoruz zaten. Hipertrofi içinde, atletizm içinde kullanılabilir. Bazen drop set şu post fatigue çalışmalarının en sonunda da konulabiliyor. Aslında güzel bir şey. Fakat biraz karmaşık bir şey. Yapsak mı, yapmasak mı diye. Daha iyisi varken buna geçmek biraz tartışılır. Çünkü önceden evet çok kullanılıyordu, yapılıyordu, seviliyordu da daha fazlasını, daha iyi imkanları bilen ve kullanabilen kişiler bunu ve hatta şunları geri planda bırakmaya başlayacaktır. Süpersetleri, trisetleri bile. Drop set hepimiz biliyoruz. Ağırlığı düşürerek devam ettiriyoruz seti. Fakat zorlama sistemi var. Hani zorlandığımız yerde, kaldıramadığımız yerde düşürdük, hemen devam ettirdik böyle. 4-5 tekrarda böyle yaptık, bir tane daha düşürdük. Evet, zorlama devam ediyor, güzel de ağırlık düşüyor, uyaran düşüyor. Yani uyaran sadece ağırlıktan ibaret değildir. Kaslarımız kaldırdığı ağırlığı, sayısını, tekrarını, bilmem nesini, kilosunu bilmez, biliyoruz da. Zorlanma olacaksa eğer bunu ağırlık düşürerek yapmaktansa diğer bahsettiğimiz tekniklerle yapmak biraz daha mantıklı. Ha, egzersizden egzersize değişir. Yukarıdaki diğer sıkıntılı şeyleri her egzersizde yapamazsınız. Drop set'te yapabilirsiniz. Olabilir. Ama bir sıkıntısı var. Volümü arttırıyor. Yüksek volümle çalışıyorsanız, 15 setler, 20 setler falan yapıyorsanız bu drop set bir alternatifiniz olmayacak. Belki başka bir şey düşünülebilir. Mesela Jay Cutler bundan bahseder. Çok detaylı, izole çalışan biri olarak drop setleri ben çok tercih etmiyorum ki diyordu. Bir işime yaramıyordu ve gereksiz volümümü arttırıyordu. Ve verdiği uyaran bana yeterli gelmiyordu diyordu. Mantıklı. Ama işe yarar mı? Tabii ki yarar. Bazı egzersizlerde yarar. Daha izole, basit egzersizlerde örneğin biceps curl'de drop set yapmak daha uygundur. Çok zorlama sistemini yapabileceğimiz küçük kas gruplarını çalıştığımız yerlerde çok bu izometrik kasılmalar, cheat rep'ler falan bunlar biraz zor olacaktır. Drop set belki biraz daha işe yarar. Evet, forced reps. İşte zorlamadan bahsettiğimiz şey bu. Güç için de çok iyi işe yarar, hipertrofi için de. Hatta güç odaklı hipertrofi çalışan insanlar var. Powerlifter'dan gelmeler veya hem gücümü arttırayım hem kas olarak da çalışayım diye çalışanlar var. Bu çok işlerine yarar. Normal seti bitirdikten sonra, tükenişe ulaştıktan sonra zorlayarak çıkarmaya çalıştığımız tekrarlardır. Bunlar çoğunlukla da bir arkadaşımızın bize gelmesi, yardım etmesiyle olur. 10. tekrar son maksimalimize bench press'te geldik. İndirdik ama kaldıramıyoruz.
Forced reps. Bir arkadaşımızın desteğiyle konsantrik kısmı yaptık. Egzantriği biz kendimize bıraktık. Egzantrik tükenişe kadar da. Konsantrik tükeniş burada zaten bitti. İkinci forced rep'i yaptık. Egzantriği kontrol etmeye çalışıyoruz. Kasıla kasıla, serbest bırakarak değil sadece. Böyle 3-4 tekrar falan çıkarak egzantrik tükenişe kadar da gideriz. Veya kendimiz cheat yaparak ağırlığı kaldırır, indirişi kontrol etmeye çalışırız. Çok zordur, çok rahatsız edicidir ama çok faydalıdır. İşte drop set'in bir alternatifidir. Hem de güç odaklı alternatifi. Forced negatives. Evet, güç atletlerinin olmazsa olmazı ama sürekli çalışmamaları gereken bir şey. Powerlifter'lar çok bayılır buna. Amacımız şu slow negatives'e biraz benziyor ama slow olmak zorunda değildir. Pek olmasın da hatta zaten. Çünkü 8-10 tekrarlık bir maksimalle değil, yine şurada cluster sets'te olduğu gibi 2-3 tekrarlık bir ağır bir maksimalle çalışırız. Hatta 2-3 tekrar değil. Belki one rep max'ımızın kendisiyle direkt çalışırız. Ne demiştik? Egzantrik kısmında daha güçlüyüz, yer çekimi sağ olsun. %10-20 kadar daha güçlüyüz. Biz bu egzantrik kısımdaki gücümüzden faydalanarak o one rep max'ımızın ağırlığını vücudumuza hissettirmek için bunu kullanırız. Aynı zamanda negatiflerde kendinizi ne kadar çok adapte ederseniz, harekete alıştırırsanız o kadar çok da sakatlanma riskimiz de azalacaktır. Çünkü kontrol etmeyi öğreniyorsunuz ağırlığı ve bu ağırlığa, One Rep Max'ınızın ağırlığına kendinizi bu şekilde alıştırmanız hareketin konsantrik kısmını da kolaylaştıracaktır. Forced Negatives'te kaldıramayacağınız ağırlık, yani One Rep Max'ı kaldırabiliriz tek bir seferde ama kendiniz sadece indirirsiniz. Daha sonra arkadaşınızın yoğun bir yardımıyla beraber kaldırırsınız. Tekrar sadece indirirsiniz. Çok ağır yükü ama hafif ağırlığı değil. Böyle iki tekrarlık, üç tekrarlık bir One Rep Max ile bir çalışma yapmış olursunuz. Böylece One Rep Max'ınızın negatif kısmını 3 kere vesaire yapmış olursunuz. Güç için güce carryover efekti çok fazla vardır ve az önce bahsettiğimiz kaslarda tip 1, yani daha güçlü olan, güce odaklı olan tip 1 kas liflerini aktif etmeye daha odaklıdır bu. Bakın mesela drop sette bunun tam tersi olur. Sette öncelikle tip 2 lifler kasılıyor zaten. Biz yorulmaya başladıkça, artık kaldıramaz duruma geldikçe vücut mecburen tip 1 lifleri de aktif ediyor. Burada ve diğer izometriklerde ve slow negatiflerde hareketi yavaşlattığımız her şeyde biz tip 1 lifleri önceden aktif olmaya zorluyoruz. Normalde onlar daha geç aktif olurlar. Drop sette tam tersi oluyor. Yoruluyorlar. Biz tip 2 liflerle devam ediyoruz. Hadi onları da uyaralım diye, rötuş yapalım diye. İşe yarayabilir mi? Yarayabilir. Ama burada öncelikle tip 1 lifleri uyardığınız için güce katkısı çok olacaktır. Tabii sürekli böyle çalışmayın, <laughs> bir işe yaramayacaktır. Ayda bir kere, belki 2 ayda bir kere falan çalışmak gerekir veya gücünüzü arttıramadığınız yere geldiğinizde çalışmak uygun olacaktır. Videosunu yaparız.
Evet, süperset, triset, giant set. <laughs> Çok tartışma konusu olan bir konumuz. Yani yapsak mı, yapmasak mı süpersetleri? Yani kim yapmalıdır, kim nasıldır? Bunların hepsini tek bir yere yazdım çünkü hemen hemen aynı yere gelebiliyor. Şöyle, bundan en fazla faydalanacak kişiler başlangıç seviyesindeki kişilerdir. Çünkü ileri seviye sporcular süpersetteki ikinci egzersizlerindeki performanslarının düşmesini istemezler. Çünkü her sette geçmişi olan biri full eforunu vermeyi bilir. Öyle olduğu için de vücut yorulur. Sadece ilgili kas grubu değil. Süpersette daha sonradan antagonisti çalışıyor olsa bile vücudun da aynı zamanda merkezi sinir sistem olarak yorgunluğu biriktiği için süperset yaptığı ikinci egzersizdeki performansı düşecektir. %10 kadar, 20 kadar falan düşecektir. Bunu istemez. Her zaman en tepe peak noktasında çalışmaya çalıştığı için pek tercih etmiyorlar ileri seviye sporcular süpersetleri, trisetleri, daha çok şeyleri tercih ediyorlar. Etseler bile off season'larda yapıyorlar. Yani 2 aylık, 3 aylık programı bitirdikten sonra diğer programa geçmeden önce vücudu farklı bir rutine alıştırmak için. Örneğin Giant seti çok ileri seviye sporcular tek bir kas grubu için yaparlar. Omuz için mesela bir başlıyor adam, lateralle başlıyor. Sonra arkaya lateral yapıyor. Sonra press yapıyor. Sonra front raise yapıyor. Çok zor. Veya sıralamayı değiştiriyor. Önce front raise, sonra arkaya, sonra bir daha öne, sonra yanlara. Böyle çalışmalar olabiliyor. Farklı farklı egzersizlerde de olabilir. Ama en güzel kısmı agonist antagonist kas grubunu çalıştığımız için antrenman süresinden kısmamızı sağlar. Böyle olduğu için de eğer haftada 2 gün çalışmak istediğimiz bölgeler varsa, örneğin bacakla omuz beraber çalışılır. Bazen sırtla omuz beraber çalışılır. Hani veya kol, biceps, triceps en çok süperset edilir. Küçük bölgeler olduğu için de hani gücünün azalması olayı, central nervous system fatigue, yorgunluğu biraz daha az geri plandadır. O zaman kullanılabilir ve haftada 2 kere çalışmak isteyenler bunu süperset mantığıyla istedikleri bölgeleri süperseti kullanarak 2 kere çalışabilirler. <clears throat> Aynı şekilde triseti ve giant seti. Bunda işe yarayabilir. Neyse, son olarak Blood Flow Restriction Training. Bu biraz ilginç bir konsept. Bu en çok <laughs> rehabilitasyonda kullanılıyor aslında. Amaç izometriklerde ne demiştik? Hareketi yavaşlatırsak oraya giden kan, kanla beraber besinler ve en önemlisi olarak oksijen de azalacak. Buradaki de zaten yapılmak istenen bu bilerek. Bu oraya giden oksijeni azaltalım ki vücut çok ağır çalışıyormuş izlenimiyle hareket etsin. Oradaki büyüme sinyalleri daha fazla olsun ve aynı zamanda eğer bir sakatlık, bir problem varsa seti bitirdiğimiz zaman oraya hızla Dolan kan oradaki iyileşme faktörlerini tetiklesin. Bu izometriklerden de farklı olarak çalışırken ilgili kas grubunun şu üst başına ve alt başına hafif turnikeler sarmakla olur. Veya bantlar, işte kemerler, farklı şeyler kullanılabilir. Biceps çalışıyoruz diyelim. Alt kısmına, yapıştığı yere ve şu orijin kısmına yaparız. Bazen tek tarafa yapıldığı da oluyor. Bacak çalışıyoruz diyelim. Bacağın üst ve alt kısmına yapıştırırız. Ama dediğim gibi bazen tek taraflı olarak da oluyor. Bazen hem bacak hem kollara sarılıyor. Çeşitli hafif pliometrik egzersizler çalıştırılıyor atletlere. Böyle bir çalışma sistemi var. Çünkü vücudu çok yormak istemiyorlar ağırlık çalışmalarında ki daha sonradan skill work, hani esas antrenman performansı gerektiren ana branşında enerjisi çok düşmesin. Bu da hissedilen yorgunluk seviyesi neydi? Rating of Perceived Exertion diye geçer. Videosunu ayrıca yaparız. Ama malum rehabilitasyon amaçlarla da kullanılabilir. Oraya kan gidişinin arttırılmasından dolayı. Bu çok büyük bir etki etmez. %4'lük 5'lik gibi bir şey etki eder ama çok elit seviyelerde ki zaten en elit seviyedeki atletler bunları kullanırlar. Supplement mantığı gibi. Supplementlerin performansa katkısı nasıl? %3 ile 5 arası. Ama hiçbir %1'lik şansı bile hiç bırakmayan en elit atletler her yolu deniyorlarsa, hiç iğne deliği bırakmıyorlarsa aynı mantıkta burası için geçerli. Küçük bir kazanım var. Tip 1 kas liflerini öncelikle aktif ederek vücudu çok yormadan daha fazlasını verme ihtimalleri var. Kullanıyorlar. O yüzden böyle bir çalışma sistemi de var. Biz uygulamak durumunda mıyız? Hayır değiliz. Evet, olay budur. Biraz uzun bir video olmuş olabilir ama sonuna kadar izleyenleri tebrik ederim. <laughs> Dediğim gibi hepsi için ayrı ayrı videolar yapacağız. Hepsini detaylı anlatmış olacağım ve canlı bazı örnekler de vereceğim zaten. Olay budur. Bilgi paylaştıkça değerlidir.